Şimdi geçtiğimiz hafta modanın kalbinin attığı Amerika'ya, New York'a gidiyoruz. Ard arda yapılan defilelerden sizin için seçtiklerimizi ekranlara getiriyoruz.
We are never, ever, ever getting back together. We are never, ever, ever getting back together.
Adriana Lima,
Talk to your friends, talk to me, but we
Kendall Jenner ve Victoria Beckham.
ever getting back together.
New York Fashion Week'te Yıldızlar Geçidi.
I create and know somewhere deep in the unseen is the key.
New York Fashion Week'ten nefes kesen anlar.
Do these things when the tree is green. Oh, please, what will happen when
dört Eylül'de başlayan New York Moda Haftası'na Adriana Lima ve Victoria Beckham damgasını vurdu. Birbirinden renkli ve şık tasarımlar moda severlerden tam puan aldı. Özenle hazırlanan kombinler, göz alıcı detaylar ve ünlü top modelleriyle New York Moda Haftası'nda yok yoktu. Özellikle Victoria Beckham'ın iki bin on beş yaz koleksiyonu görülmeye değerdi. Eşi David Beckham'ın da izlediği koleksiyonda ceketlere ve uzun eteklere ağırlık veren dünyaca ünlü modacı, renklerde ise nude, siyah ve beyaza bol bol yer verdi. Victoria Beckham tasarımlarında geometrik desenleri kullanmaktan her zamanki gibi vazgeçmemiş. Maskülen bir hava sezdiren tasarımlarda diz altı etek boyları, kapalı yakalar göze çarptı. Defilenin sonunda sadece beş saniye görünen ve podyumdan inen Victoria Beckham bu yıl hiç şüphesiz New York Moda Haftası'nın yıldızıydı. New York Moda Haftası'nın bir başka yıldızı ise dünyaca ünlü top model ve televizyon sunucusu Kendall Jenner'dı. Transparan tasarımların ağırlıkta olduğu defile nefesleri kesti. Ve işte bir dünya yıldızı daha. Adriana Lima, New York Moda Haftası'nda deyim yerindeyse rüzgar gibi geçti.
Also pack dir deine Zahnbürste ein, denn ab heute bist du mehr.
Moda Haftası'nın kapanışını yapan Adriana Lima, güzelliği ve sempati